Klasik belki ama çok manidar değerlendiriyorum. Çok manidar olduğunu düşünüyorum. on beş Temmuz Derneği hain darbe girişiminden sonra iki bin on altının sekizinci ayında kurulan bir dernek. Ve o tarihte İstanbul Belediye'mize protokolümüz yoktu. on beş Temmuz Derneği kuruldu ve işleyişine devam etti. Niye kuruldu? İki amacı var. Şehit ve gazi aileleriyle kardeşlik hukuku kurmak, çatı bir kuruluş olmak ama sadece İstanbul'da ikamet eden değil, Ankara, İzmir, Adana, tüm Türkiye'de elli sekiz yakın vila, elli sekize yakın vilayette ikamet ediyor ailelerimiz. Onlarla bir çatı kuruluşu olmak, onlarla yapacağımız programlarda. İkinci amacımız hain darbe girişimini milli hafızada canlı tutmak, gelecek nesillere aktarmak. Şimdi biz on beş Temmuz Derneği olarak programlarımıza zaten kurulduktan sonra başladık. Devamında İstanbul Belediye Başkanımız o zaman Kadir Bey bizle beraber çalışmayı teklif edince ekip, oradaki ekip, biz kabul ettik. Çünkü biz kamunun yararını güden, hayra işler yapan bir derneğiz. Ve belediyemizde çalışmaya başladık ve protokol imzaladık. Yaklaşık üç yıl sürme, üç yıllık bir protokol. Bu protokolün süresi bu yılın Şubat ayında, yirmi beş Şubat'ında son buluyor. Ve taraflar devam etmek istemiyorsa beyan ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz Ekrem İmamoğlu başkanlığında yönetimi on beş Temmuz Derneği'nin protokolünün devam etmeyeceğini bize zaten söylemişlerdi. yirmi beş Şubat'ta hiçbir ilişkimiz kalmadı. Bakın, bu habere gündem olan bu protokolün iptali, iptali ne zaman konuşuldu? Bundan bir hafta evvel. Yani yirmi beş Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz üzerinden beş ay geçmiş on beş Temmuz Derneği olarak biz hiçbir yerde, hiçbir söylemde bulunmamışız, hiçbir beyanı vermemişiz ama on beş Temmuz'un dördüncü yıl dönümünde İstanbul Büyükşehir Belediyesi kendi içinde bunu ulusal basına servis etmek suretiyle bu haberi paylaşıyor. Şimdi haberi paylaşmasında bizim zaten gizli saklı bir durum söz konusu değil. Burada bizim ağrımıza giden, şık olmadığını düşündüğümüz iki şey var. Birincisi, ya protokol bitmiş, biz dernek olarak bir şey söylememişiz demişiz, saygı duyarız. Sizin kararınız, çalışırsınız, çalışmazsınız. He, gerekçeleri tasarruf. Bizim için şehit ve gazilere yapılacak programlar, hain darbe girişimini milli hafızada canlı tutacak programları yapmak bir tasarruf değil. Belediye için Başkan için bu tasarruf olabilir. Gelelim ikinci şık olmayan tarafına. Biz dördüncü yıl dönümünü yaşadığımız bugün de hep diyoruz ki Yeni Kapı ruhunu yaşayalım, yaşatalım. Yani o gün darbeye karşı duran, hiçbir parti, hiçbir mezhep farkı gözetmeksizin karşı duran herkes hep beraber olsun. Beraber Türkiye olalım diyoruz. Ama bakıyoruz ki bize şöyle bir algı oyunu yapılmaya çalışılıyor. Yani tüm toplumu bize karşı cephe aldırmaya çalışan bir akıl var. Ama bu algıdır. Ama biz bunu FETÖ'de gördük. Bakın biz bunu FETÖ'nün yaptığı işlerde gördük. Ben bu algı oyununu yapanlara, ben bu algı oyununda rol oynayanlara yazıklar olsun diyorum. Bu dördüncü yılına geldiğimiz şu günlerde bizim gururumuzu incitiyor. Bu şehit ailelerimizin gururunu incitiyor. Bu gazilerimizin gururunu incitiyor. Biz bu algı oyunlarına dur dedik. Ne zaman dur dedik? on yedi yirmi beş Aralık'ta dur dedik. Biz ne zaman dur dedik? on beş Temmuz'da biz bu algı oyunlarına dur dedik. Ve İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin sonlandırmış olduğu protokole dair son sözüm şu olsun. on beş Temmuz Derneği bu protokolden önce de işine, işleyişine devam ediyordu. on, bu protokol sonlandıktan sonra da var gücüyle çalışmaya devam edecek.